Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi uçan bir adanın üzerindeyiz arkadaşlar ve çok aşırı küçük bir noktacık piksel kalbimiz var. Gördüğünüz gibi kalbi hiçbir türlü göremiyoruz. Şöyle bir yakınlaştırırsak belki bir ihtimal arkadaşlar görebiliriz. Gerçekten iskelet bize eğer ok atarsa ok daha bize gelmeden ölebiliriz. Rüzgarından arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar küçük kalbimiz var ve hızlı bir şekilde hayatta kalıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Ve bu haritayı aynı zamanda Murat'la birlikte oynamamı da istiyorsanız arkadaşlar videoya kesinlikle 5000 beğeni atmayı unutmayın. Eğer gerçekten 5000 beğeni gelirse aynı piksel kalbi hayatta kalmayı Murat'la birlikte de oynayabiliriz. O zaman ne yapabiliriz? Hızlı bir şekilde hemen başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir tane sandığımız var ve küçücük bir tane de piksel kalbimiz var. Açalım bakalım. Bir tane deri ceket ateş koruması var. Olamaz, bu deri ceketteki ateş koruması bizim kalbimizi gerçekten korumaya yetebilir. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan malzemelerin hepsini bir alalım bakalım. Evet, şimdi patatesimiz var. Tarla yapacak suyumuz var. Burada da su var zaten. Aynen, iki tane su. Bir tane de su şuraya koyarsak. Aynen, su burada kalsın. Tarla yapacağız. Baltamız zaten var. Mecbur ağaç alacağız diğer adalara gitmek için. Evet, hayatta kalmamız başlasın arkadaşlar ve bunu gerçekten hayatta kalma olarak Murat'la birlikte oynamamı istiyorsanız videoyu kesinlikle 5000 beğeni atmayı unutmayın. Eğer 5000 beğeni gelirse seri şeklinde piksel kalbi oynamaya başlayabilir. Şimdi ağacımız var. Şunları da aldığımıza göre bir tane de ineğimiz var. İnek hoş geldin. Eğer inek bize saldırırsa işimiz biter. Aynen, inekten bile daha güçsüzüz. Şimdi tohuma hiç gerek yok. Şunları da toplayalım. Evet, şimdi parkur yapmalar başlasın. Şuraya 3 tane ağaç dikelim. 1, 2, 3. Ağacımız zaten var. Bir tane çalışma masası yapacağız. Şuradan taş toplayabilir miyiz? Taş bizim adamımızın altında var. Bir dakika, bir taştan kazma yapalım, yola öyle çıkalım. Hatta şuradan kendimize bir tane daha çubuk yapalım. Çok iyi. 2 tane. Evet. Bizim zaten verimlilikli vardı. Ah be, keşke yapmasaydık. Arkadaşlar, gümüşçün sesi veya zombi sesi, ikisinden bir tanesi gibi bir ses geldi. Zaten piksel kalbimizin olması çok güzel değil. Olamaz, kum yanımızdan düşerken öldük, gördünüz mü? Üzerimize düşmedi bile, yanımıza düştü. Biz en son taştan bir tane kazma yapacaktık. Buradan gideceğiz ama gidemeyeceğiz çünkü çok güzel bir demir buldum. Evet, şu demirimizi alalım.
Demek ki eğer şunu havaya atarsam, aynen şu toprağı havaya atarsam havadan üzerimize düşerse ölürüz. Dikkatli olalım. Evet, demirleri topladığımız anda çok iyi arkadaşlar. Şimdi şuradan demirlerin altı boş olamaz. Biz bu adadan hiçbir yere gitmeyelim. Elmas buldum. Demirler pişin bakayım şimdi. Demirler piştikten sonra demirlerden pişene kadar bizim aslında işimiz var. Aynen şuradan şöyle hızlı bir şekilde şuraya doğru inceltilmişlerle yol yapmaya devam etmek. Aynen. Buranın en sonuna gidersek gördüğünüz gibi elmas var. Parkurlu mu gidiyoruz acaba? Şurada da bir portal daha var. O portalı da açmak zorundayız. Şurayı şöyle yaparsak şu uzaktan bir kıralım şu kumları, tamamdır. Aha, sandık buldum. Tavşan çağırma buldum. 2 tane 3 tane elmas buldum. Çok iyi. Şans bulduk. Şunu atalım gitsin. Aynen, iksirden canımız gitmedi. 2 tane tavşan. Tavşanlar siz burada ne yaptınız? İkisi de aşağıya atladı. Demirler pişti. Şuradan bir demir alalım arkadaşlar. 2 tane çubuk yaptığımız anda 2 tane çubuk, bir tane demirden kazma. 3 tane elmas artı bir tane de şurada elmas. 6 büyük ihtimal boşluk, tuzaklı. Aha, tuzak muzak yok, tamamdır. Evet, bu saatten sonra zaten güçlendik. Aşağıya düşüyorum zannettim, çok korktum. Tamamdır, şimdi şuraya bir tane tahta koyacağız. Çok iyi. Evet. O end çerçevesi zaten var. Tamamdır, biz bu oyunu her türlü bitirdik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Şimdi kendimize sadece bir tane elmastan kazma yapmak istiyorum. Aynen, kazmamızı fullledik. Artık bu saatten sonra kazma var. Bir tane de kılıç yapabilecek gücümüz var. Aynen, kılıcımız var, kazmamız var. Bir tane de şöyle yemeğimiz yok. Elmasımız zaten bitti. Ağacımız var. Baltamız da var. Şuradan bir ağaç toplayalım. Hemen hızlıca kendimize bir tarla yapalım. Hiç yoktan biz etrafta gezerken yemeğimiz bir olsun. Aynen, şu ağaçlar topladığımız anda zaten artık güçlendik. Şuradaki yandaki adaya doğru yol yapacağız. Zaten ağaca ihtiyacımız her türlü var. Topla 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 topla. İşte bu. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan. Çok iyi. Bir sürü ağacımız oldu. Bir tane çubuk yaptığımız anda biz en son ne yapacaktık kendimize? Bir tane çapa. Aynen. Şu parkur ne işe yarıyor? Aha, parkur tuzaklı. Buradan atladığımız anda, aşağıya düştüğümüz anda işimiz biter. Geri atlayalım. Suya atlayalım. Şuraya gidecektik ama şimdi gitmeyelim. Evet, çapamız hazır. Şuraya şöyle toprak üzerimize 9 tane olduğuna göre şu tarafı da şöyle kapatmaya devam.
Aynen, tarla sistemini her türlü genişleteceğiz. Çok iyi, şeker kamışlarını da şimdilik toplamıyorum arkadaşlar. 4 tane var. 1, 2, 3, 4. 4 tane oldu. Bir tane havuç dikelim. Patates zaten lazım, onu dikelim. Çok iyi. 3 tane pişmiş tavşan etimiz var. Karpuz tohumu yapalım kendimize. Aynen, karpuz tohumunu bence şuraya su değer mi? Buraya su değerse karpuzu buraya dikelim. Tek bir tane büyüsün. Şuraya doğru bir yol yapalım. İnceltilmişimiz 8 tane var. Tamamdır. Hiç ağaç harcamadan gelmeyi başardık. Sandık var. Nether külçesi bulduk. Kılıcımızı çevirebiliriz. Nether hurdaları, ruh kumu. Kuvars. Bir dakika. Şunlar burada dikilecek yer var mı? Şunları dikelim, büyümeye devam etsinler. Evet. 2 tane. 1, 2, 3, 4. Ruh kumlarının üzerine arkadaşlar şunları dikersek bunlar burada her türlü büyür. Bir tane nether'ımız oldu. Obsidian 4 tane oldu. 2, 3. Olamaz. Şuraya koyarsak olmaz. Şunun üzerine koyacağız. Çok iyi. Portalı tamamladım. Aha, çakmak bir tane var. Onu da yaktık. Nether yumrusu 3 tane daha. 1, 2, 3. Bir tane de blaze çubuğumuz oldu. Gidiyorum. Umarım portaldan ışınlanıyoruz diye canımız gitmez. Aha. Gaz sesi geliyor. Bir tane de sandık buldum. O inciler. Topla blaze çubukları, elmalar. Altın elma yersek piksel kalbimizden kurtulur muyuz? Çok iyi. Şu andan itibaren artık piksel kalbimizin hiçbir önemi yok. 2 tane altın gibi kalp. Kaç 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 kaç. Bir dakika. İşimiz bitti. Geçmiş olsun. Şunu yok edip hemen kaçacağız. Git buradan. Blaze'in doğması hiç iyi olmadı. Ateş dokunduğu anda işimiz biter. Evet. Arkadaşlar. Arkamızdan gelene bakın. Portalı kapatsak mı acaba? Şurada patatesleri bir pişirmeye başlayalım. Ama ilk önce bir çoğaltalım. Bir dakika. Havucu alalım gitsin. Aynen, bir tane havuç. Yemekte yana sıkıntımız yok. Şurada arkadaşlar şunun tavşan etleri pişsin. Elmamız var. Bir tane altın elmamız var. Çok iyi. Şuraya doğru yol yapmaya başlıyorum. İnceltilmiş yapalım birazcık. 2, 3, 4. Aynen, diğer adalara doğru gidelim. Şurada köylüye biz bir uğrayalım. Belki köylüde güzel iksir vardır. Köylü sen ne yaptın ha? Elmastan bir tane zırh yapmak için her adanın aşağısındaki, bizim adanın altında bir tane gizli sandık var. Şurada da elmaslar var. Bizim adanın aşağısında elmas zaten varmış. Şu elmasları bir alalım.
Kendimize elmastan bir zırh yapmak istiyorum. Şimdi neredeydi? Burası, aha sandık. 2 tane elmas çıktı. Olamaz, demir kazma çıktı. Keşke yapmasaydık. Elmaslar nerede arkadaşlar? Demirlere ihtiyacımız yok ki bizim. Aynen, bizim yanlış mı gördük acaba biz? Elmaslar bizim adanın aşağısında değil miydi? Burası demire dönüştü bir anda. Çık geri, bir daha bakalım. Olamaz. Bizim olduğumuz adanın aşağısında bir şu yan tarafta bakın şimdi şuranın içerisinde. Aynen buldum. Evet, şu anda tehlikeli yerlerde geziyorum ama arkadaşlar tamamdır. Evet, oyunu büyük ihtimal zaten piksel kalple bitiremeyeceğiz. Çünkü anında ejderhanın saldırısı bizim işimizi bitirir. Evet, şurayı şöyle ağaç çıktı. Köylü sen burada ne yaptın ha? Oo, elmastan bir zırh çıktı arkadaşlar, çok iyi. Kar blokları çıktı. 12 tane elmas. Aha, at zırhı. Kayış çıktı, fener çıktı. Elma bir tane çıktı. Ruh hızı. Yay çıktı, alalım. Bir tane de köylü var arkadaşlar burada, başka da hiçbir şey yok. Zırhımızın olması güzel ama. Elmaslarla kendimize bir pantolon bir şey yapalım. Evet, gördüğünüz gibi piksel kalple hemen hızlı bir şekilde. Şuradan hızlıca arkadaşlar kendimize bir tane pantolon yapacağız. Ayakkabı bile yapabiliyoruz, tamamdır. Zırhımızı fullledik. Bir tane kask kaldı, ona da elmas bulacağız. Şimdi etraftan bir elmas bulalım. Bizim köylünün aşağısında 3 tanecik var. Şurada 3 tane 4 tane var. Biz bir şu adaya doğru yol yapmaya bir başlayalım. Belki orada güzel bir şeyler buluruz. Evet, inceltilmiş yapacağız. Şunların hepsine bir inceltilmiş yapalım. Birazcık elmas bulup kask yapalım hemen kendimize. Evet, şuradan gitsek daha güzel. Şurada bayağı elmas var arkadaşlar ama elmasların hepsi aşağıda. Çok iyi. Şimdi zırhlarımız neredeyse fullledik ve altın kalp yediğimiz anda piksel kalbin üstüne ekleme yapacağız ama şu anda piksel kalbimizin olması da güzel değil. Diğer adaların hepsinde sandık var. Bize acil elmas lazım. Evet, şunlara dokununca canımız gidiyor mu? Büyülü altın elma çıkması güzel. Ekmek çıktı 7 tane. Mantar güveci çıktı bir tane. Tamamdır, şunlar dursun. Evet. Şurada büyük bir sandık var arkadaşlar. Bize elmas lazım. Biz şu elmasları bir toplamaya başlayalım. Bakın şu adanın aşağısında bayağı bir elmas var. Hepsini toplayacağız. Aynen, şurada pişmiş yemeklerimiz oldu. Oo, burada tavşanlar doğuyor.
Şurayı kapatırsak şuradan kafamızın üstüne kum düşmez. Oradan su gelir. Oo, burada tavşan spawnları varmış arkadaşlar. Ondan. Bir dakika. Şimdi elması bulmak için burası en zorlu yer. Aynen, bu saatten sonra kafamızın üstüne bir şey düşmez. Şurayı kırarsak. Şunu kıralım. Aha, altınları bulduk. Elmaslara ulaştık mı? Şimdi şunu kırdığımız anda kömürleri al. Evet, bu saatten sonra arkadaşlar şimdi şuradan elmasın bir tanesini alacağız. Evet, şuradan hızlı bir şekilde ikinci elmas. 3. Şunların aşağısı boşluk mu acaba? Aynen, altı boşluk. Çok iyi. Bu kadar elmas bence kask yapmak için yeterli. Gidelim geri. Aynen, şimdi iki tane şu taşı koyduğumuz anda 1, 2 buradan çıkabiliriz. Tamamdır. Bir tane de kendimize şimdi şöyle hızlı bir şekilde kask yapacağız arkadaşlar. Kaskı da taktığımız anda o zırhımız tamam. Bütün her şeyimiz tamam, artık gidebiliriz. Kendimize hızlı bir şekilde şunları birazcık çevireceğiz. 16 tane birleştireceğiz. 12 tane. O portal hazır. Zaten portala doğru yol yapacağız. Aha, burası. Gel buraya. Şimdi şuraya 2, 3. Bir tane daha sandık buldum. İnci bir tane buradan çıktı. 2 tane buradan. Nether kılıç çıktı. Nether. Ah be, keşke boşu boşuna bot yapmaya uğraşmasaydık. Bir tane daha var. Demirci masası yapsak şablonumuz şu anda yok. 2 tane lazım. Ender gözü 12 tane bizde var. Çok iyi. Şu andan itibaren arkadaşlar şunu da kıracağız. Gidiyorum, hazır mısınız? Üzerimiz bayağı dolu. Bir dakika, şu üzerimizi bir düzenleyelim, öyle gidelim. Şu anda üzerimizi birazcık daha düzenledik arkadaşlar. Artık gidebiliriz. Sadece piksel kalbimiz var ve aşırı küçük. Gördüğünüz gibi ejderhadan hiçbir saldırı yemeden ejderhayı yok etmemiz gerekiyor. Oo, ejderhanın bir tane saldırısına bile uğramayacağız. Aynen. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde hemen gidelim. Ejderhanın attığı şey üzerimize değdiği anda bile canımız gidiyor olabilir. Ejderhanın şu an sesi çıkmıyor. Evet. Şimdi şu kuleleri patlatırsak çok iyi arkadaşlar ama ejderha şu anda havada. Gördüm ejderhayı. Olamaz olamaz olamaz, ejderha saldırmasana. Hemen patlat, hemen patlat.
Arkadaşlar ejderha çok saldırıyor. Bir dakika, ilk başta ejderhayı yok edebilmek için ölmeden büyülü altın elma yersek kalplerimiz yığılır. Oo, piksel kalbin üstüne altın kalp ekledim. Şu anda normale döndük. Olamaz, ejderha normalden daha fazla saldırıyor. Bir tane kaldı. Şunu patlat. Olamaz. Patlatacağız ama arkadaşlar bize saldırıyor. Olamaz. Şurada bir tane kaldı arkadaşlar. Onu patlatmamıza izin vermiyor. Baksanıza durmadan saldırı yapıyor. Nerede? Oo, o da patlamış zaten, tamamdır. Bir dakika şimdi şunun işi artık bitti. Evet, şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar işini bitirdiğimiz anda piksel kalple altın kalpleri ekleyerek. Evet. Çok iyi. Hızlı bir şekilde işi bitti arkadaşlar ve tamamdır. Oo, piksel nokta kalbimizle oyunu bitirmeyi başardık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde sadece küçücük nokta bir kalbimiz var arkadaşlar ve piksel kalpten bile daha küçük bir kalbimiz var ve o kalple oyunu bitirmeyi başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.